Bakalım burada hangi köpeklerimiz var. Sıcaktan dolayı ben kapıyı kapattım. İzin vermedim dışarıya çıkmasına. Dur. Şimdi koyunlar gitti. Kapıyı açtım. Oğlum. Şşş, şşş, dur. Çömer. Simba. Bakalım burada süt yok mu? Dur. Süt kalmamış. Biraz ekmek var. Sulu ekmek vereceğim. Dur. Bakalım. Yerse yesinler. Bunun ayağı yine bir şeyler yaşamış. Tilki mi kovalamış. Bir dakika. Bu şekilde çekeyim size.